Sağlıklı ve huzurlu bir uyku elbette bir lüks değil. Hepimizin en temel ihtiyacı. Ancak bebek uykusu konusunda bebeklerimizden beklentilerimiz oldukça yüksek ve aslında hiç de gerçekçi değil. Bebekler bebektir. Kendi kendilerini sakinleştiremezler. Ebeveynlerinin yakın temasına, ilgisine ve bakımına ihtiyaçları vardır. Sağlıklı uykuların temeli ise uykuya engel olan tüm faktörlerin bütüncül bir bakış açısıyla hep birlikte ele alınmasıyla oluşturulabilir. Yani aslında katı ve sert yöntemlerle, direktiflerle ve bebeklerimizi kendimizden uzaklaştırarak öğrettiğimiz şey uyku değildir. Bebeğiniz ağlıyorsa bunun elbette bir nedeni vardır. Çünkü ağlamak bir bebeğin dış dünya ile iletişim kurma biçimidir. Fiziksel, duygusal, çevresel bir rahatsızlığın veya içte birikmiş enerjinin dışa vurumudur. Ve nedenleri sadece protestoya ve davranışsal etkenlere bağlanamayacak kadar değerli bir mesajdır. Bebeğinizin ağlamalarına şu direktiflerle karşılık verin, dokunmayın veya tepki vermeyin diyen kişilere karşı dikkatli olunması, her zaman içgüdülere güvenilerek hareket edilmesi, bebeğin hem sosyal duygusal gelişimi hem de temel güven duygusunun oluşmasında çok kıymetli ve önemlidir. Klasik uyku eğitimi yöntemlerine başvurmadan bebeğinizin uykularını bütüncül uyku iletişimi yaklaşımı ile çözmek isterseniz profildeki linkte bulunan formu doldurarak bizimle ücretsiz bir ön görüşme yaptıktan sonra kararınızı verebilirsiniz.